Merhaba dostlar. Bu videonun konusu mobil uygulama geliştirme. Efendim, günümüz dijital dünyasında telefonlar, tabletler ve akıllı saatler aracılığıyla mobil bir devrim yaşıyoruz. Bankacılıktan alışverişe, eğlenceden eğitime birçok işimizi mobil uygulamalarla hallediyoruz. Peki bu mobil uygulamalar hangi teknolojilerle geliştiriliyor? Gelin şöyle bir bakış atalım. Mobil uygulama geliştirmede ilk karar vereceğimiz şey uygulamanın hangi işletim sisteminde çalışacağı. Biliyorsunuz şu anda mobil dünyayı domine eden iki işletim sistemi var. Bunlardan biri Android, diğeri de iOS. Eğer uygulamanızın Android üzerinde çalışmasını istiyorsanız Java ya da Kotlin programlama dillerinden biriyle çalışmak durumundasınız. Bu dillerin her ikisi de Android Studio IDE'si tarafından destekleniyor dostlar. Fakat eğer bir iOS uygulaması geliştirecekseniz o zaman bir Mac bilgisayara ihtiyacınız olacak öncelikle. Bilmeniz gereken programlama dili ise Swift dili dostlar. Bu dili kullanarak geliştireceğiniz uygulamaları da Xcode IDE'sini kullanarak yazacaksınız. Fakat bunların dışında hem Android hem de iOS için uygulama geliştirebileceğiniz başka araçlar da bulunuyor dostlar. Bu araçlara cross platform yazılım geliştirme araçları diyoruz. Bu teknolojiler sayesinde tek bir uygulama geliştirip iki farklı platformda da yayınlayabilirsiniz. Yani bu araçlar Kotlin, Java ya da Swift bilmenize gerek kalmadan çok daha hızlı bir biçimde uygulama geliştirmenizi sağlayabiliyorlar. Bunlardan biri React Native. Facebook tarafından geliştirilen bu araç aslında bir JavaScript kütüphanesi. Yani React Native ile uygulama geliştirmek istiyorsanız JavaScript dilini bilmek zorundasınız. Bir diğeri ise Flutter. Flutter da bir Google tarafından geliştirilen teknoloji. Arayüz geliştirmek için kullanacağınız bu aracı kullanmak içinse Dart programlama dilini bilmeniz gerekiyor. Bir başka cross platform uygulama geliştirme aracıysa Microsoft tarafından geliştirilen .NET MAUI. Burada tahmin edeceğiniz gibi C# programlama dilini kullanarak hem Windows hem Android hem de iOS uygulamaları geliştirebiliyorsunuz. Bunlar dışında web arayüzü geliştirme araçları olan HTML, CSS ve JavaScript kullanarak da mobil uygulamalar geliştirilebilir. Bu tarz bir uygulamaya hibrit uygulama diyoruz dostlar. Eğer basit işlevleri olan bir uygulama ihtiyacınız varsa ve hemen markete çıkmak istiyorsanız bu teknikten de faydalanabilirsiniz. Ancak mobil cihazın çekirdek fonksiyonlarına ihtiyacınız olduğu karmaşık durumlarda iyi bir seçenek olduğu söylenemez. Evet dostlar, bu videomuzda mobil uygulama geliştirme tekniklerine bir göz attık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.